Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd, değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi'nin Kur'an Ahkam adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz helal kılınan ve kılınmayan etler. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu evfu bil uqud. Uhillet lekum behimetul en'ami illa ma yutla aleykum gayra muhillis saydi ve entum hurum. İnnallâhe yahkum ma yurid. Ey iman edenler! Akitleri yerine getirin. İhramlı iken avlanmayı helal saymaksızın size okunacak olanlar hariç diğer hayvanların eti helal kılındı. Şüphesiz ki Allah dilediğini hükmeder. Maide suresi ayet 1. Allah'a karşı akitlerimiz sayılmayacak kadar çoktur. Bu ayetler onlardan birkaçını beyan ediyor. Bunun için ey iman edenler nidasıyla önce dikkat çekiliyor. Çünkü dikkatsizlik gafleti, gaflet de akdi yerine getirmemeyi doğurabilir. Bu bakımdan müfessir İbn Kesir buradaki ünlemin manasını şöyle ifade ediyor. Ey inananlar! Bütün dikkatinizle kulağınızı ilahi buyruğa çevirin. Çünkü bu buyruk ya işlenmesi emrolunan bir hayır veya sakınılması gereken bir fenalıktır. İkisi de sizin kulluğunuzun sadakatini, ahde olan vefanızı tayin eden mehenklerdir. Behime umumiyetle dört ayaklı hayvanlara verilen bir isimdir. Konuşma, düşünme ve akletme gibi vasıflardan mahrum bulundukları ve bu sebeple kapalı ve müphem kaldıkları için hayvanlar hakkında bu isim kullanılmıştır. En'am, ehli hayvanlardan deve, sığır, koyun ve keçiye, yabani hayvanlardan geyik, ceylan, yabani sığır ve yabani eşeğe yumuşak ve uysal oldukları için verilen bir isimdir. Umumiyetle tek tırnaklı hayvanlar buna dahil değildir. Yabani eşek hakkında görüş farkı vardır. Nitekim En'am suresinde buna işaretle buyruluyor ki ve minel en'amu hamuleten ve ferşa. Davarlardan yük taşıyacak, tüyünden döşek, halı, kilim ve benzeri şeyler yapılacak hayvanları yaratan odur. Bundan sonra davarların 8 çift olarak yaratıldığı beyan ediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Semaniyete ezvac minel za'ni ithneyn ve minel ma'zi ithneyn. Kul â-zekeren harrama emil unseyeyn emme iştemelet aleyhi erhamul unseyeyn. Nebbi'uni bi'ilmin in kuntum sadikin. Allah 8 çift yarattı. Koyundan 2 çift, keçiden 2 çift. De ki Allah iki erkeği mi yahut iki dişiyi mi, yoksa bu iki dişinin rahimlerine sarılıp bürünen erkek ve dişi yavruları mı? Hangisini haram etti? Davanızda doğruysanız bana ilme dayanarak haber verin. Ve minel ibil ithneyn ve minel bakar ithneyn kul â-zekere harramel emil unseyeyn emme iştemelet aleyhi erhamul unseyeyn em kuntum şuhedâe iz vassâkumullah bihâzâ. Deveden de iki, sığırdan da iki çift yarattı. De ki Allah iki erkeği mi yahut iki dişiyi mi, yoksa iki dişinin rahimlerine sarılıp bürünen erkek ve dişi yavrular mı, hangisini haram etti? Yoksa Allah size bunu haram kılmayı tavsiye ettiği zaman siz hazır mıydınız?
Ve Nahl suresinde de tek tırnaklı hayvanların en'amdan olmadığı beyan edilerek buyuruluyor ki: Vel hayle vel bigale vel hamira literkebuha ve zine ve yahluku ma la ta'lemun. Hem onlara binmeniz için hem zinet için atları, katırları, merkepleri yarattı. Sizin bilemeyeceğiniz daha neler yaratıyor o. Demek ki en'am deve, sığır, koyun ve keçiye verilen müşterek bir isimdir. Katade ve İbn Cerir'e göre böyledir. Ashab-ı kiramdan İbn Ömer ve İbn Abbas, Allah ikisinden razı olsun, bu ayetle ana rahminden ölü olarak çıkarılan ceninin mübah olduğuna istidlal etmişlerdir. Şöyle ki gebe hayvan boğazlandıktan sonra cenin ölü olarak çıkarılırsa onu yemek helaldir. Ebu Said radıyallahu anh'dan yapılan rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sordum. Ey Allah Resulü, biz dişi deveyi, sığır ve koyunu boğazlıyoruz. Karınlarından cenin çıkıyor. Onu atalım mı yiyelim mi dedim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arzu ederseniz yiyin. Çünkü ceninin boğazlanması anasının boğazlanmasıyladır diye cevap verdiler deniliyor. Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace hadisi. En'amın da hepsi yenilmez. Kitap ve sünnetin istisna yolla ayırdığı hayvanların bir kısmı en'amdan sayılmakla beraber bazı sebeplerden dolayı haram kılınmıştır. Mesela leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına boğazlanan, taş, sopa ve benzeri yassı bir aletle vurup öldürülen, bir yerden yuvarlanarak ölen, başka bir hayvan tarafından süsülerek öldürülen, canavar tarafından parçalanan, dikili taşlar üzerinde onlar için boğazlanan hayvanlar ile yırtıcı dişleri olan bütün canavarların eti haram kılınmıştır. Nitekim Nahl suresinde de buna işaret edilerek buyruluyor ki: İnnemâ harrama aleykumul meytete ve'd-deme ve lahmel khinziri ve mâ uhille li gayrillâhi bih femen izturra gayra bâgin ve lâ âdin fe innallâhe gafurur rahim. O size ancak ölü, leşi, kanı, domuz etini bir de Allah'tan başkası için kesilmiş olan hayvanları haram kıldı. Bununla beraber kim bunlardan yemeğe muzdar kalırsa kimseye saldırmamak ve haddi ölmeyecek miktarı aşmamak şartıyla yiyebilir. Çünkü Allah gafur ve rahimdir. Nahl suresi ayet 115. İleride bu konuya geniş yer verilecek ve gereken açıklama yapılacaktır. Bunlar gibi ihramlı bir halde olana da karada havlanma haram kılınmıştır. İhramlı iken avdan ve av eti yemekten men olunmuştur. Deniz avı müstesna. Diğer bir ayette özel olarak bu hususa temas ederek buyruluyor ki: Uhille lekumus saydul bahri ve ta'amu meta'an lekum ve lisseyyara ve hurrime aleykum saydul berri ma dumtum huruma vettekullâhellezî ileyhi tuhşerun. Deniz avı yapmak ve onu yemek de yolculara da geçimlik olarak helal kılınmıştır. İhramlı bulunduğunuz müddetçe kara avı size haram kılınmıştır. Huzuruna varıp toplanacağınızı Allah'tan sakının.
Maide suresi ayet 96. Çıkarılan hükümler: 1. Helal ve haramın ancak Allah ve Resulullah tayin eder. Başkası buna asla yetkili değildir. O halde kitap ve sünnette neler helal kılmışsa onlar helaldir. Neler haram kılınmışsa onlar haramdır. 2. Deve, sığır, koyun, keçi, geyik, ceylan, yabani sığır ve yabani merkep helal kılınmıştır. 3. İhramlı olan kimse ister hac için ister umre için olsun bu ve benzeri yabani hayvanları avlayamaz ve av etinden yemez. 4. Eti yenen dört ayaklı hayvanlardan da şunların eti belirtilen sebeplerden dolayı haram kılınmıştır. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkasından kesilenler, boğulmuş, bir yerine taş ve sopa gibi kesici olmayan bir aletle vurularak öldürülmüş, düşüp yuvarlanmış, başka bir hayvan tarafından süsülmüş, yırtıcı hayvan tarafından yenmiş olanları canları çıkmadan önce boğazlanmamışlarsa dikili taşlar üzerine boğazlananlar. 5. Bunlar gibi yırtıcı ve parçalayıcı azı dişi, tırnak ve pençe sahibi bütün hayvanların yenmesi haramdır. Azı diş ve kuvvetli pençe sahibi aslan, kaplan, kurt, pars, köpek, tilki, sırtlan, kedi ve benzeri hayvanlardır. Tırnak ve pençe sahibi ise şahin, doğan, kartal, karga ve benzeri hayvanlardır. Birinciler diş ve pençeleriyle, ikinciler keskin tırnaklarla avlarını yakalayıp parçalarlar. Bunlar gibi ehleşek, katır, fil, Arap tavşanı, yaban faresi, gelincik, arı, kara ve deniz kaplumbağaları ve fare, akrep, kurbağa, kirpi, yılan, pire, bit, sinek, sivrisinek, kene ve benzeri bütün hayvan ve haşeratın yenmesi haramdır. İleride bu konuya geniş yer verilecek ve habaisten oldukları mezheplerin görüş farklarıyla beraber anlatılacak. 6. Boğazlanan hayvanın karnından çıkan ölü cenin eti helaldir. Ancak ölü olarak çıkan cenin ister tüylenmiş olsun ister olmasın boğazlanmış sayılmaz. Bu bakımdan eti yenmez, haramdır. Bu beden teşekkülü tamamlanmış diri olarak çıkarsa usulü dairesinde boğazlanır ve o zaman yenmesi helal olur. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ve üç büyük imama göre ölü olarak çıkan ceninin vücut yapısı tamamlanmışsa anasının boğazlanması o da şer'an boğazlanmış sayılır ve eti yenilir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki yavrunun boğazlanması anasının boğazlanmasıyla tahakkuk eder.